Selam İşko! Nasılsınız? Keyifler nasıl? Hayat nasıl gidiyor? Ders çalışmalarınız nasıl gidiyor? Umarım hepsi iyidir. Benimki de iyi gidiyor. Çok şükür diyeyim. Umarım böyle devam eder sınava kadar. Arada bir moralim düşüyor. Ders çalışmam da düşüyor tabii ki ama yine de toparlanmaya çalışıyorum. Şimdi masaya oturdum. Hemen dedim videoya başlayayım. Hemen ders çalışmaya da başlayayım. Niye? Çünkü zaten geç kalktım. Saat 1'e geliyor. Ne çalışacağım şimdi? Çekilin yoldan, bir bela geliyor. <laughs> Niye bu kadar enerjiyim? Çünkü bas gaza dinliyorum arkadaşlar. PEGEM'in tarihini çözeceğim. 2018 basım. Böyle kitap görmedik diyebilirsiniz. Olabilir. Eski kitaplar da çözülebilir yani. Bu normal bir şey. Zaten sorular, konular değişmiyor. Sadece inkılap kısmını çalıştığım için sadece inkılabı çözeceğim. Bir de bir şey daha diyecektim. Ne diyecektim ya? Ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum. O zaman hemen... Şimdi akşam 8.30 civarında. Arada güncelleme yapamadım. Çünkü aslında ben bugün oruçluydum. Araya böyle iftar yemek girince bir mayıştım falan, yorgunluk çöktü üzerime. İyice kaldı öyle ta şu ana kadar yani. Şu ana kadar 2 saat 25 dakika çalıştım. Daha çalışmaya devam edeceğim. Çünkü 4 saate tamamlamak istiyorum. Bu hafta böyle en az 4 saat diye kendime limit koymuştum. Eğer ben bugün o 4 saati yapamazsam olmaz. Çünkü bugün pazar günü, hafta bitiyor. O yüzden bu haftayı güzel bir şekilde bitirmek istiyorum. Ve sabah söylediğim bir şey daha söyleyeceğim. Unuttum dediğim şey de şuydu. <laughs> Kendime ödül vereceğim. Ondan dolayı bir de çalışmak istiyorum. Sürpriz yapacağım kendime. <laughs> İnsan kendine nasıl sürpriz yapar? <laughs> Ben yapıyorum işte. Tabii ki sürprize geçtiğimde onu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi size haftalık planımı göstermek istiyorum. Ben haftalık yapıyorum. Sonradan günlere kendi kafamda dağıtıyorum. Çünkü mesela o gün canım coğrafya çözmek istemiyorsa tarihi çözüyorum. Ben fazla fazla program da seven bir insan değilim. Şimdi Aker Hoca'dan paragrafta 2 mi 3 tane emin değilim son videom kalmıştı. Onları izleyip bitireceğim. Sonrasında coğrafyadan soru çözmeyi düşünüyorum. Çünkü bu saatten sonra tekrardan yeni bir konuya geçmeyi düşünmüyorum.
Öyle yaparım. Sonrasında da umarım 4 saate tamamlanır. 4 saate tamamlanmazsa önceki 4 saatten fazla çalıştığım günleri bugüne eklemiş gibi sayıp <laughs> evet, ders çalışmayı bitireceğim çünkü artık sürprizimi almak istiyorum. O yüzden hemen başlayalım şu ders çalışmaya. Hadi. Paragrafı bitirdim. Paragrafla ilgili videoları. Sonra coğrafyadan dediğim gibi soru çözdüm. Toplam olarak bugün 3 saat 15 dakika çalışmışım. Kağıda yazıyorum, sayacım yok. Olmasına da gerek yok. Şimdi <laughs> ve günün sürprizine geldim. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Hamdolsun çok mutluyum. Size bir ön izleme yapayım. Dinleyin.
死に際に放った一言は人々を海へ駆り立てた。
Ses geldi mi bilmiyorum. <laughs> Yani şu sesi bile duymayı o kadar özlemişim ki size anlatamam yani. Göstereyim. Daram daram daram. <laughs> Benim sürprizim kendime anime izlemekti. Yani en son animeyi bir yıl önce falan izledim ya da 1,5 sene önce falan izledim. Ve bir haftadır da diyorum ki anime izleyeceğim, anime izleyeceğim. Hani bende şöyle bir şey var. Ben anime aşığıyım yani. Hani doğru zamanda doğru yerde <laughs> olması gerekiyor her şeyin. Öyle bir takıntım değil de öyle olması gerekiyor. Mesela şu an greyfurt yedim az önce mesela. Yani tüm odağımı ve dikkatimi sadece izlemeye vereceğim. O yüzden videoyu da dedim ki kapatayım. Çok mutluyum. Gerçekten o kadar mutluyum ki size anlatamam. <laughs> Gözlerim doldu. Diyecekler ki bu kız manyak. <laughs> One Piece'e başlıyorum. Çok mutluyum. Hamdolsun ki şu an bu anı yaşıyorum yani. Çok sabrettim. Aferin Seher. Hak ettin bunu. Aferin. Hak ettin. Evet. Ben tüm dikkatimle, odağımla aşkımı izlemeye başlayacağım. O yüzden hiçbir şey düşünmek istemediğim için size de güle güle demek istiyorum. Bugün böyle garip bir gündü. <laughs> Bence bugünün en güzel şeyi tabii ki anime şu an izliyor oluşum. Bu arada saat 11. Görüşürüz. Bay bay.